Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli kardeşlerim, Müslümanların dokunulmaz hakları diye dördüncü sohbetimizdeyiz bu hafta. Bu hafta inşallah iki hadis-i şerif okuyacağız. Bu iki hadis-i şerifte bir Müslümanın diğer Müslümanın üzerindeki haklarından neler yapmamız lazım, nelere dikkat etmemiz gerekir bununla alakalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte hakkul muslimi alel muslimi hamsun. Müslümanın Müslümanın üzerindeki hakkı beştir buyuruyor. Bu bir başka hadis-i şerifte altı, diğer hadis-i şerifte yedi. Bunların tamamı sahih hadistir. İlki raddus selam, selamı almak. Birisi size selam verdiği zaman o aleyküm selam demeniz. Tabi selam verirken e, selamda sadece selam verip güler yüzlü olmamamız sıkıntılıdır. Aslında tebessumuke fi vecihi ahike sadakatun, kardeşine güler yüzlü olman sadakadır diye hadis-i şerif var. Onun için selam verdiğimizde güler yüzlü olarak selam verelim ki e, iki türlü sevap kazanalım. Selamda e, peki selamda musafaha dediğimiz tokalaşma var mıdır veyahut da sarılma var mıdır? Bu mesele normal bir Müslüman kardeşimizle selamlaştığımız zaman tokalaşmamız sünnettir ve tokalaştığımız zaman günahlarımızın bağışlanmasına vesile oluyor. Bu birinci mesele. İkincisi sarılma meselesi ise sarılma kime, kimin bir şehir dışından gelen bir kimse uzak, uzun zamandır görmüyorsun, o zaman sarılırsın. Yoksa sarılma değil de sadece e, selamla beraber tokalaşırız. Efendim güler yüzlü oluruz. Bu konuya inşallah dikkat etmeye çalışalım. Selamda birkaç hususu zikretmek istiyorum. İlk olarak Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm dediğimiz zaman on sevap kazanırız. Efendim Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyince yirmi sevap. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh dediğimiz zaman otuz sevap kazanırız. Selamda bu hususlara dikkat edeceğiz. Efendim her karşılaştığımız kimse, kim olursa olsun, tanıdık tanımadık selamlaşmamız çok önemlidir. Bu Müslümanların e, şiarındandır. Müslüman bir Müslümanı gördüğünde direkt selam verecek. Yani bir yolda gittiğin zaman selam verdin, kardeş hayırdır seni nereden tanıyorum, niye bana selam verdin demeyeceğiz. Bilakis her karşılaştığımız Müslümanla selamlaşırsak güzel olur. Selamlarda özellikle erkekler erkeklere, kadınlar kadınlara selam verirse güzeldir. İkinci husussa şu hususa dikkat edelim. Değerli kardeşlerim, selam verdiğimiz zaman selamda Esselamu Aleyküm diyoruz ya. Selamda efendime söyleyeyim, e, selamdan sonra nasılsın, iyi misin diyebiliriz.
İyi günler, hayırlı günler diyebiliriz. Ama selamdan sonra Esselamu kablel kelam. Kelam ilk başta selam, sonra kelam olacak her zaman için. Bu birinci mesele. İkincisi ve iyadetul merid. Hasta ziyareti. E, hasta olan bir kimse, efendim korona gibi hastalıklarda biliyorsunuz yani bir hastanın yanına girip çıkma meselesi sıkıntılıydı, karantinaya alınma. Ama normal zamanda hastanın durumuna göre hasta ziyareti çok önemlidir. Bu hususta efendim hastanın durumunu şayet biliyorsak e, yanındaki kişiye, yani hasta bakıcıya, yanında duran kimseye hastanın durumunu sorabiliriz. Eğer yanına ziyarete girmemizde bir sıkıntı yoksa yanına ziyarete gireriz. Ama şu hususu beyan etmek istiyorum. Hasta ziyareti çok uzun olmaması gerekir. Derler ki cuma günü imam hutbe verirken iki hutbe arasında oturuluyor ya, kaç dakika? Efendim yani yarım dakika, bir dakika. Yani azlıktan kinaye olarak iki hutbe arasındaki oturulan miktar kadar derler. Gelirsin, hal hatırını sorarsın. Hal hatırı sorduğumuz zaman da bilmediğimiz konuda yorum yapmayalım. Bak şu ilacı kullanırsan hastalığından bir şey kalmaz. Kardeşim senin efendim belki tansiyonun var, kalbin var, şekerin var. Bunlar öyle değil mi? Ama adam diyor ki ya sen kullan demiş, ona fayda vermişse illa öbürüne diyor ki sen de kullan. Olmaz öyle iş. Ne yapmamız lazım? Değerli kardeşlerim, hasta ziyaretinde bu konuya inşallah dikkat edelim. Bilmediğimiz konu hakkında konuşmayalım. Hastaya şifa bulabileceğini söyleyelim. Bazı kimseler ne yapıyor? Hasta ziyaretinde bulunduğunda kardeş bu hastalıktan daha kurtulanı görmedim diyor. Adam iyileşecekse bile yani bu şeyi dinleyince diyor ki ya demek ki biz herhalde gideceğiz. Halbuki moral olması lazım. Hastaya iyileşeceğini söyleyelim. İnşallah Rabbim şifa verir. Geçmiş olsun, bize dua et, biz de sana dua ediyoruz gibi iyilikte, temennide bulunması güzeldir. Tabii Müslümanlar hani namaza gidiyoruz ya, namaza gittiğimiz zaman bir kimse şayet farz olan namazlara, cemaate gelmediğinde herhalde hasta ki ondan dolayı gelmemiş. Ama bakıyorsunuz mesela yurt dışında, adam yurt dışında şöyle yapıyor. Diyor ki ya bir gün gelmemiş, iki gün, üç gün, bir hafta hiç adam ölmüş, kimsenin haberi yok. Niye? İnsanlarla irtibatı kesilmiş. Halbuki bir Müslüman hastalandığında belirli bir zaman gelmese, hiç kimsesi olmasa bile mutlaka bu hasta ki gelmedi diye hemen onu kontrole gidilmesi gerekiyor değil mi? Üçüncüsü vettiba'ul cenayiz, yani cenazeye iştirak etmek. Bir kimse vefat ettiği zaman cenazesini iştirak etmek. Cenaze namazı sadece kılmak bir Uhud dağı kadar sevaptır. Efendim ikincisi de cenazeyi defnetmek. Bu da ikinci bir Uhud dağı kadar sevaptır. Bu hususa dikkat edelim. Cenazede e, kesinlikle ben bir gün cenaze namazı kıldırmaya gitmiştim. Yani namaz, namaza. Dediler ki namazı sen kıldır. Bir baktım orada resimler var.
Yani şu resim maalesef cenazede de en büyük yanlışlardan biridir. Ben aldım. Oraya ölen kimsenin resmini koymuşlar. Resmi şöyle ters çevirdim. Çünkü cenazeye, resme doğru namaz kılamayız. Şehitlerin efendime söyleyeyim cenazelerinde resimlerine falan taşınıyor. Bunların hepsi yanlış değerli kardeşler. Kim ne derse desin bu hususa dikkat etmemiz. Biz Müslümanız ya, bizim resimle beraber namaz kılmamız olmaz. Bu hususa dikkat edelim. Tamam mı? Yani zaten şehit, zaten şehit olduğu belli. Yani illa resmini takmak mı lazım? Müslümanlar olarak bu hususa inşallah riayet edelim. Değerli kardeşlerim, cenazede bağırıp çağırmamak, efendime söyleyeyim en önemli olan şey ahlisu lehu dua'e. Samimi olarak vefat eden kimseye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmemizi bizlerden istiyor. Dördüncüsü ise davete icabet etmek. Davette meşru efendim yani veyahut da İslam'a aykırı bir şey yoksa davete icabet etmemiz gerekir. Ama İslam'a aykırı bir şeyse velev ki kardeşi olsa bile düğün mü yapıyor? Uygun bir dille hayırlı olsun dersin, gidersin. Hediyeni gerekirse takdim edersin. Ama ya bu düğün böyle sıkıntılı olduğu için ben katılamıyorum diye söyleyip ayrılırsın. Ama bir Müslüman böyle düğün esnasında e, dostlarını yanında görmek ister ki o zaman onların yanında olması, o da düğün yaparken bu konuya dikkat ederse güzel olur. Son beşinci mesele ise hapşıran bir kimse çok yaşa diyorlar. Halbuki hapşıran bir kimse elhamdülillah dediğinde karşıdaki kimse yerhamukallah der. O da yehdine ve yehdikumullah diye söyler. Şimdi dedim ya diğer hadis-i şerifte altı olduğu söylenilmişti. O da o izestensahake fansah lehu. O da şudur değerli kardeşlerim. Şayet senden nasihat isterse ona nasihat et. Ya bana biraz nasihat eder misin? Gelip seninle danışıyor, bir şey konuşacak ya. Ona nasihat etmen de gerçekten de güzel meselelerden biridir değerli kardeşlerim. Son bir mesele kaldı. O da ve nasril mazlum. Mazlum olan, zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan bir kimseye yardımda bulunmak. Bu da çok önemlidir. Bir Müslümanın diğer Müslümanın üzerindeki hakkı. Adam haksızlığa uğramışsa yardım etmek. Dün geçen haftalarda işlemiştik. Kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım et. Diyor ki ya Resulallah, yani mazluma yardım edelim. Peki zalime nasıl yardım edeceğiz? Onun diyor zulmüne engel olursun, o şekilde yardım edersin. Allah hepinizden razı olsun. Bakın şimdi e, biz bir birey olarak, bir fert olarak Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizi düşünüyor muyuz? Evet. İnanın ki şu günlerde o kadar e, onlar abluka altındalar ki herhangi bir yardım içeriye girmediği gibi her gün bir cenazeyi duyuyoruz. Öyle değil mi? Hepimiz tek, biz de hepimiz duyuyoruz, üzülüyoruz. Ben dün bir video gördüm. O kadar üzüldüm ki bizler gönderiyoruz. Yani ya Rabbi ben gönderiyorum, sen kabul eyle. Ama orada Sisi denen mel'un ne yapıyor? Orada efendime söyleyeyim e, buradan giden, buradan demeyeyim de dünyanın her yerinden giden oradaki hurmalar var ya, hurmalar orada bekliyor kapıda, içeriye almıyorlar. Ve ne oluyor? Kurtlanmış ya bazı hurmalar.
Oradaki Müslüman kardeşlerimiz aç aç ölüyorlar. O da gelip efendime söyleyeyim e, <clears throat> engel oluyor. Bakın bir kimse sadece hafız olması yeterli değildir. Yani bugün şunu söyleyeceğim. Ben yanlış değilsem Sisi hafız. Yani onu söyleyeyim. Sisi. Ama sadece hafız olmak önemli değil. Hafızlığı hayatına geçirmek önemli. Öyle değil mi? Yani Haccacı zalimi biliyor musunuz? Haccac meşhur Haccac. Haccac'ın hafızlığının ezberinin ne kadar kuvvetli olduğunu biliyor musunuz? Size söyleyeyim. Yani e, Kur'an-ı Kerim'in ilk on beş cüzünde kella kelimesinin geçmediğini ata bininceye kadar, bakın bu kadar kısa zamanda on beş cüzü ezberinden geçirmiş. Kadının bir tanesi çıkıp demiş ki olayı anlatayım, bitireceğim, vaktimiz bitti. Şunu söylemiş, demiş ki Kur'an'ın ilk on beş cüzünde kella harfi geçmediğine dair Allah'a yemin olsun ki demiş. Senden demiş şunu istiyorum. Haccacı zalim ata bininceye kadar o zaman zarfında Kur'an'ı on beş cüzü bakın şöyle bir gözden geçirmiş, demiş ki ya on beş cüze kella bulamamış. Şayet demiş kella kelimesini bulsaydım seni cezalandıracaktım demiş. Ben şunu söyleyeceğim. Hani birilerinin çıkıp Kur'an-ı Kerim'i güzel güzel okuması yeterli değildir yani. Çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyor. Kur'an-ı Kerim okumak güzel. Ama hayata geçirmedikten sonra sadece Gazze Gazze biz senin yanındayız deyip de herhangi bir iş yapmadıktan sonra herhangi bir şey olur mu değerli kardeşler? Ben bu örnekleri özellikle getirdim. Yani tamam güzel Kur'an-ı Kerim okuyor ama Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yerine getiriyor musun? Ona bakacağız. Ama çok güzel okuyor. Muazzam Kur'an-ı Kerim. Tam güzel. Ama Kur'an-ı Kerim'in emirleri Müslüman kardeşlerimize yardım edin. Ee, Yahudileri, Hristiyanları dost edinme diyor ayet-i kerimede. Onlar yok ama çok güzel okuyor. Muazzam. Kur'an-ı Kerim diyor ki efendim faizle iştigal etmeyin diyor mesela ayet-i kerime, değil mi? Ayeti hepiniz biliyorsunuz. Faiz dünya gerçeğidir diyor mesela. <laughs> Bu, bu ne olacak? Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı hayatımıza geçirmemiz lazım. Bakın Sisi'yi niye özellikle örnek verdim? Ya Sisi ya adam hanımı kapalı Sisi'nin. Sisi dediğiniz o zalim efendim. Ama sadece Kur'an-ı Kerim'i okuyup da hayatımıza geçirmemek efendim yeterli değildir değerli kardeşlerim. Bakın ben bu özellikle bu konuyu zikretmek istedim ki Müslüman ne yapar? Tefekkür eder, hep düşünür. Müslüman düşünmesi lazım. Yani olayların arka perdesini düşünmesi lazım. Ya hani Siyonistler, Yahudiler herhangi bir taşın altını boş bırakmamıştı. Bunu düşünmemiz lazım.
Acaba bu olayın perde arkasında ne var diye düşünmeden gelişi güzel gitmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Bu hususu beyan etmek istedim. Vaktimiz de doldu. Ben e, her hafta olduğu gibi bu haftada hatim duasıyla sohbeti bitirmek istiyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'ut tabi'in, e'imme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı buradaki bulunan kardeşlerimizin ahirete göç eden bütün akrabayı taallukatlarının da ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlerin de amel-i salih defterine bu okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabın eksiksiz olarak yazılmasını sen nasip eyle. Ya Rabbi Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize sen yardım eyle. Ya Rabbi Seyhan'ımızı, Adana'mızı, Türkiye'mizi ve bütün İslam beldelerini kötülüklerden muhafaza eyle. Hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için bir Müslümanın diğer Müslümanın üzerindeki haklara riayet edebilmemiz için, Allah rızası için El Fatiha.